Merhaba arkadaşlar. Ben Nesimi Can Deniz. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Yozgat Merkez Büyükmahal Köyü'nde tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayız. Bugün size ilk videom olarak mandıramızı tanıtacağım. Buyurun. Burası da mandıramızın içi arkadaşlar. Şu anda içeride 54 hayvanımız var. Son sistem bir ahır olmasıyla beraber insan gücü değil de biraz daha teknolojiyle iç içeyiz. Kullandığımız sistem önceden yoktu. Dam dediğimiz ahırlarda besliyorduk. Daha basit bir görülme şekli var. Hiç el vurmadan sadece şu anda samanlarını biz veriyoruz. Bu sene yaptığımız için ahırımızı daha makinalarımızı alamadık. Şu anda destek aşamasında yazıldığımız bir destek programcılığı var. Oradan hibe programıyla makinalarımızı da almak için. Bu ahırımız da hibe desteğiyle yapılmış bir ahırdır. Devlet destekleriyle %25'ini devlet verdi. Geri kalanını biz tamamladık. Bir sene önce yaptığımız için 600 milyar civarında bize bir maliyeti oldu. Bir tane daha yapmayı düşünüyoruz. Şu anda şöyle gösterecek olursak buralar hayvanların yem yediği yerler. Şu şekilde de suluklarımız var. Mesela bu şekilde suluklarımız var. Bastığımız zaman hayvan buna bastığı zaman su gelebiliyor. Su geldi mi hayvan ne zaman çekilirse o zaman hayvanımızın suyu durmuş oluyor. Bu şekilde sıyırgımız var. Hayvanların yaptığı pislikleri tek düğme sayesinde sıyırgı yardımcılığıyla götürebiliyoruz. Bu şekilde mandıramızın arka tarafında bulunan fosetlik çukuruna gidiyor. Bu fosetlik çukurunda boşaltmak istediğimiz zaman vidanjör dediğimiz sıvı gübre tankı gerekiyor. Buradan bu şekilde giderek dışarıya dökülüyor. Şu an size orayı da göstereyim. Şu şekilde bir havuzumuz var. Buraya sıvı gübre birikiyor ve daha sonrasında ekipmanlarla beraber tarlamızı sürdüğümüz ya da sürmeden hemen üstüne boşaltıp tarlaya gübre yerine bunu kullanacağız. Biraz daha taban gübresidir. Ondan kurtulmuş olacağız. Mandıramızın içi bu şekilde. Hayvanlar biraz küçük olduğu için karşıda gördüğünüz hayvan gibi biraz içeriye geçebiliyor. Bunun için şu ekstra şu demirleri kaynattırdık ama yine de geçenler oluyor arada küçük hayvanlar olduğu için. Büyük hayvanlarda hiçbir sıkıntı olmuyor ama küçük hayvanlara geldiği zaman böyle sıkıntı yaratabiliyor. Bu sene düve topladık ama seneye bu işi yapmayı düşünmüyoruz. Çünkü biraz daha tosun üzerine ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Bu şekilde şu anda elle saman veriyorlar gördüğünüz gibi.
Samanımız da bitmiş durumda. 2 gün sonra saman çekeceğiz. Gördüğünüz üzere insan iş yapsa da yapmayı pek istemiyordu. Ama şimdi her zaman insan bu işletmenin içine girip yani bir işin ucundan tutası geliyor. Sıyırgımız bu şekilde. Daha yeni göstermiştim. Şu anda boş gidiyor. İstediğimiz zaman elimizde durdurup çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere sağım ünitemiz olmadığı için yani elimizde sağmaya devam ediyoruz şu anda. İleride daha büyük bir işletme yaparsak o zaman sağım üniteli bir işletme yaparız ve bu dertten de kurtulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi hayvanların bazıları kısa olduğu için pislikleri burada kalıyor. Bunların için de çekecek sağ yardımıyla şu şekilde göstereyim. Biz buna çekecek diyoruz. Çekecek derler. Bu şekilde çekip aşağı düşürerek sıyırgı yönüne getirmiş bulunmaktayız. Mesela şu hayvanın pisliği bu şekilde çekiliyor. Bütün hayvanlarda olmuyor ama bazı küçük hayvanlarda, mesela kısa hayvanlarda bu oluyor. Mesela bizim buramızın uzunluğu, hayvanların yattığı yerin uzunluğu 2 metre. Ama bu 1.80 veya 1.90 olsa daha iyi olurdu. Çünkü hayvanlar çok uzun olmadığı için yani hemen hemen hepsinde kalıyor. Şu anda yem verme şeklimiz sağlan hayvanlara sadece palet yem ve arpa ezmesi veriyoruz. Bu şekilde sağlan hayvanlara. Normal besideki hayvanlara gördüğünüz gibi pancar küspesi, mısır sılacı ve de yem, palet yem içinde. Bir de arpa ezmesi var. Böyle veriyoruz. Bu şeyi sağlan hayvanlara vermiyoruz. Çünkü sütün tadını değiştiriyor. Biraz daha değişik geldiğinden dolayı denedik. Değişik geldiğinden dolayı da vermemeye karar verdik. Bu şekilde ahırımız. Yapmak isteyenler için çok güzel bir sistem. Bizim buralarda çevremizde daha ilk defa biz yaptık. Bundan sonra yapan olur mu bilmem ama ileride biz bir tane daha yapabiliriz.
Burada bir tane de yeni doğmuş buzağımız var. Daha bu 15 günlük. Daha yeni doğdu. Ama şu an iyi. Boş geziyor mandıramızın içinde. Bundan önce bir tane daha buzağımız olmuştu. O felç oldu. Kalkamadı ayağa. 2-3 gün önce de öldü. Gir içeri. Gir hadi. Bu şekilde hayvanlarımızın dışarıya çıkmaması için kapılarımız var. Hayvanlarımız şu anda yani ahırlarda bu sistem olduğu için çiftçiler daha şey yapıyor. Ama yem ve maliyet yüksek olduğu için et fiyatları kurtarmıyor. Alıcı her zaman karlı oluyor ama satıcıya geldiği zaman, yani biz üretenler sıkıntı yaşıyoruz. Yine de yani kazanmayacağımızı bilmesek yapmayız da zor oluyor. Bugünlük videom bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.